Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale serimize devam ediyoruz ve büyülü sandık açılımı yapacağız. Savaştan kazandım. İlk bir ücretsiz sandık açalım arkadaşlar. Bundan da bir destansı çıkarabilir miyiz ücretsiz sandıktan? Hiç belli olmaz. Hop. Çıkmadı. Ve açıyorum. Tıkladım. 320 altın. 4 tane top. 5 bombacı. 3 tane goblin kulübesi. 3 valkür. 4 tane barbar kulübesi. 33 tane mızraklı goblin ve dev iskelet. Abi ya ben prens bekliyordum. O kadar da güzel çıkmadı arkadaşlar. Ama neyse, en azından çıktı. En azından açtık arkadaşlar. Bu bile güzel. Yani şu an bile sevindim ben. Ve arkadaşlar video dışında öfke çıktı. Bunu da söylemeyi unutmuşum. Dev iskelet direkt yükseltelim abi. Dev iskelet çok iyi. Hemen bunu yükseltelim. Tamam, harika. Ve marketimize neler gelmiş? Prens. Oo. Arkadaşlar destem bu. Güzel bir deste yaptım. Direkt üçlemeye gidiyor arkadaşlar. Komboları görüyorsunuz. İlk başta istiyorsanız mini pekka veya barbar koyuyorsunuz. Sonra arkasından mızraklı goblin. Ve oraya tam bir öfke basıyorsunuz. O kule gidiyor zaten. Sonra onun ardından dev iskelet yolluyorsunuz. Sonra onun ardından goblin fıçısını yolluyorsunuz. Kulenin canı bayağı bir azalıyor. Sonradan da balon koyuyorsunuz. Ya da valkür. O kule gidiyor direkt yani. Aslında arkadaşlar bu taktiği ben şu an uydurdum. Niye ben de bilmiyorum ve yeni bir klana katıldım arkadaşlar. Adı Yok Ediciler. Bir savaşa girelim hemen. Ve hadi tamam. Hak Pui diye bir arkadaşa karşıyız. Ya ben prens bekliyordum ya. Ya. Prens ya da cadı bekliyordum ben arkadaşlar. Şuradan bir barbarlarımızı koyalım. Arkasından mızraklı goblin. Sonra onun ardından Valkür. Bir de tam öfke basılacak yer değil. Tam öfke basılacak yer değil ve dev geliyor. Dev geliyor, dev geliyor. Neyse adam da o kuleyi verdi mi? Adam da o kuleyi verdi abi. Eğer vermezse yuh yani. Heh. O kuleyi umursasam mı? Umursayayım bari. Dev iskelet yollayayım. Her ihtimale karşı. Ve biz de o kuleyi verdik. Bari o kulemizin canını fazla azaltmasın. Ve azalttı bile. Taktiksel oynamamız gerek. Ve dev iskeletim 2 oldu arkadaşlar. Buna çok sevindim gerçekten. Dev iskelet güzel bir karakter.
Arkadaşlar birincilerin çoğu dev iskelet kullanıyor yani. Aslında ben bu videoyu önceden çekecektim ama unuttum arkadaşlar. Okuldan gelmiştim ve öfke basılmalık, öfke basılmalık. Öfkeyi tam buraya bas ve güm. Hadi be, öfkeyi boşa bastık arkadaşlar. Ben malım. Öfkeyi boşa bastık. Bu sefer nasıl bir taktik yapsak? Bu taktiği ana binaya yapacağım. Aslında başka bir taktik yapacağım. Aklıma gelen farklı bir taktik var. Hemen iksirimizin 9 olmasını bekleyelim. 9. Heh, balonu yolla. Buradan da bir goblin fıçısı ve dev yolladı abi. Çabuk savun barbar. Barbar koymam gerek. Ana mini pekka. Öf, tamam. Mini pekka koydum ya mal gibi. Mızraklı goblinleri yolla buradan da. Allah, mini pekka geliyor. Abi ben malıyım. Ben harbi malım. Ben gerizekalıyım. Nasıl bir taktik yaptım ben? Ben tam bir gerizekalıyım arkadaşlar. Buradan bir balon yollamak zorundayım abi. Maçı vermemeliyiz. Maçı vermemeliyiz. Maçı vermemeliyiz arkadaşlar. Gerçekten maçı vermemeliyiz. Yoksa klanda birinciliğimiz gidebilir. Buraya öfke basmak zorundayım. Buradan da bir mızraklı goblinler ve verdik. Hadi be, çok güzel savaş oldu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir savaş oldu. Vermedik. 3 yıldız alamıyor. Desem yalan olur. Uf, ya. Ya bu şey videosu olmuştu ya. Bari video güzel geçsin. 28 kupa gitti. Birinciliğimiz düşmemiştir ya. Aynen düşmemiş. Ve arkadaşlar barbar çanağından her şeyi çıkardım. İkinci arenadan her şeyi çıkardım ve birinci arenadan her şeyi çıkardım. Eğitim kampından prensle bir cadı çıktı ya. Çıkmadı daha doğrusu, çıktı ne. Ve arkadaşlar bu klanı herkesi bekliyorum. Klanı göstereyim. Yok ediciler diye bir klan ama işte arkadaşlar klan böyle, ben bilgilerini göstereyim. Türkiye, kamu Türkiye gerçekten. Şu an kodu görüyorsunuz. Çoğu kişiler var yani. Ama kaçta gelebiliyorlar? Ayarları ben giremiyorum mu? Tabii giremem. Klandaki herkes üye arkadaşlar. Kimse kimseyi atamıyor. 100 bağış yapan büyük, 200 bağış yapan lider yardımcısı olur. Bol bağış yapılır. Anladım.
Arkadaşlar bu XXGG çok GG çok güçlüydü. Bizim klandan gitmesi çok kötü oldu. Aslında arkadaşlar bu orduyu kullanmasam başka ordu yok mu? Bu ordu var. Üçüncü orduda da bu var. Aslında bu ordu güzel de bu ikinci orduyla aynı. Öfke Goblin fıçısı yok bunun. Ha, varmış. Bu ikinci orduyla aynı da işime yaramayanları çıkarıyorum. Goblin fıçısı. Öfke arkadaşlar işe yarıyor. Ben o maçta kullanamamıştım. O minyon sürümüz gelmiş. Yükseltelim şunu da. Hemen tamam. Bir de neyi koysak? Şimdi de aslında arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Büyülü sandık açtık gördüğünüz gibi. Bir destansı 10 ender. Ay çok fazla ender çıktı. Ay. 2-3 tane ender çıktı lan. İyi ki bir 10 ender diyorlar. Savaş kaybettik arkadaşlar. Neyse, kendinize iyi bakın. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.